Merhaba arkadaşlar, eğlence bölümü. Ben Anıl. Bu sefer oynayacağımız Clash yani aynı şekilde başı en son kaç koydum lan ben? En son galiba fazla kupa değilim. Evet, açtım, bir yıldız çekti, bir bok gelmedi. Kutu açıyorum, bir anda buraya geldim. Kutu derken yani şu zıkkımı. En son bur buralarda falanım galiba. Evet, buralarda falanım, bir yükseldim. Kraliyet mezarı. Hoppa. Tak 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 domaltarak geldik. Evet. Destemiz bu şekilde. Fazla kötü değil. Fazla, evet, fazla kötü değil. Başlayalım. Evet, abone ol abone olmayı unutmayın. İlk domatesimiz ooo Koreli geldi. Evet, bol şans dedik. Korelileri de severim, güzel güzel adamlar. Şey geldi lan, Squid Game şeyi geldi aklıma. Çötsü Karireka. Başla kardeşim, yoksa ben başlamak zorunda kalacağım. Çeteyle devam etti. Aa, bir dakika. Fıçısı var adamın. Hı hı. Üzülme kardeşim, üzülme. Bir tomruk attım, adam üzüldü. Fazla atmadım yani fa aa, evet fazla attım. Adam sonunda beni domaltacak gibi gel geliyor yani. Kara Prens korumalar atalım. Karireka. Kara Prens gitsin oradan, tomruk atalım. Oy, hayır ya. Üf. Yanlış yere tomruk attık. Tamam tamam tamam, şey kalmadı. Hadi biraz vur hadi. Hadi. İki. Hadi be Kara Prens. Harbiden ah. Şu maç bitsin. Bir bitsin, ben ne yapıyorum bak. Hemen bir hop. Bir bombacıyla devam edelim. Ta o bombacıyı ya. Evet. Evet evet. Neymişsin be? Tak. Tak. Kara Prens'e devam. Şövalye attı ya. Kaf şey şey gol, gol, domuz birincisi bekliyorum. Atacak, atacak, cidden atacak. Atacak, eminim atacak. Atacaksın. Atacaksın bak. Atacaksın. Atmadı. O yüzden Valkürle. Aa, attı attı. Attı. Aa lan, yanlış şeyle girdim be. Adam chat atacak şimdi. Dın dın. Aa bak attı. Ama savunduk, onu da savunduk. <laughs> Aa.
Ona şey atalım da. Düzgün düzgün. Allah. Allah. Seni ben şövalyeni sıçayım. Orro. Hadi lan. Haberu. Alttan kraliyet deviyle girelim. Öf be. Ne iksirmiş. Bir felaket kulesi kaç iksir? yedi, sekiz, altı iksir galiba. Evet, altı iksir. altı ya da beş. Girelim yandan. Çünkü kraliyette bir şey, felaket kulesi bitti adam. Ben... Adım dessiz hızlı, ben onu öğrendim. Evet. Bu arada Altın Şövalye buff geliyormuş. Artık daha uzun zıplayabiliyormuş yani. Zıplama derken yani daha fazla yine sıçrayabiliyormuş. Bok da geldi buff. Beğendim bu arada buff'ı. Yani adama çekin düzen vermişler amına koyayım. Hadi lan. Hadi lan. Tamam, duman attık adamı. <laughs> Hadi. Duman. O biz duman galiba. Evet evet hazırız. Bir tombruk atalım. Çatı atacak. Eminim çatı atacak. Tam onu kulemiz alır bence. Fabiru. Hemen kafes devrimi. Bombacı. Çık. Hemen tombruk atıyor. Bak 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 bak. Squidward. Bir. Yes! Yendik be. Kore'yi de attık genç. Bir maç beş dakika sürdü. Bilmiyorum nerede. üç yıldız geldi. Evet. Aylık. iki yıldız geldi. Bok da geldi iki yıldız. Açıyoruz. Evet, yine üç yıldız. Aa, ifade geldi lan, ne güzel. Ama aynısı bende Goblin'de vardı. <gasps> Sen ne yaptın Supercell? Sen ne yaptın Supercell? Neyse diğer maçımıza geçelim. Sallıyorum be. Ay senin ben ağzına sıçayım. İzleteceğim videoyu bu arada. Bu arada. İzleteceğim videoyu ona.
Evet. Bombacılardan geliyoruz. Zınk. Dın dın. Ondan anakulemizi açabiliriz. Ben bir kere topçuyla anakule açtım. Hay be. Ben bir kere topçuyla anakule açtım. Ne güzel sevindim. Kafesle yok. Kafesle devam. <laughs> Hastayım bu arada. Korumalar. Belki bir şey olur. Güzel. Silahşör gönderecek. Evet. Cidden izleyeceğim sana Arvin. Hayır. Hayır. Sakın. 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 Hadi topçu. Bir. Hadi. Oh, tamam. Tamam tamam iyiyiz. Bir tane vurduğunda amına koyayım çoğalan bir evrim nasıl bir şey olabilir be? Silahşör evrimi var adamda. Bir kere vurdu, iki kere vurdu. Bir kraliyet de bir ne kadar güzel vurdu. Lan mesaj atma! Mesaj atma! Hadi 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 alırsın onu. Hayır ya. Destan almalarında kaldık. <coughs> Hadi hadi Kara Prens. Yetmedi yetmedi yetmedi. Hadi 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 hadi. Hadi be. Dur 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 onu ana, ondan ana kulübü açacağım. Merhaba genç. Ne haber? Bakın açtım. Böyle proyum. Top şeyler konu açamazsın değil mi? Ama ben açtım. Çünkü çok proyum. Bir korumalar. Ona da atladı. Ona da atladı. Bu nasıl şampiyon? Lan mesaj atma atma. Tövbe. Tam bir tane kule aldık. Bir Valkür'e gireyim artık ya. Tam bitti yayın dedi. Şöyle emojimizi, emojimizi atalım. Emoji değil de. Adam da güzel yani. Lazım. Evet, kutumuzu açtık. Bakalım üç yıldız geldi. Yine bir çarpma be. Çarpma çarpma. Acaba bir, bir maç daha mı atsak? Bence açmayalım, yetmez. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Allah, Allah'a emanet olun. Arvin seni bulacağım oğlum.